Zeynep Hocam sendeyiz.
Merhaba arkadaşlar. En son vitaminleri bitirdik diye hatırlıyorum. Enzimlere başlamış mıydık? Başlamıştık sanki. Nerede kaldık? Enzimlerin neresinde kalmıştık? Bir hatırlatır mısınız bana? Özelliklerini sanki yazdırmıştım diye hatırlıyorum. Doğru. Enzimlerin özellik kaçıncısında kalmıştık?
Not yazdık denmiş hocam.
Ne notu? Protein kısmı etkilenecek maddeyi belirler. Buna substrat denir. Yardımcı kısım asıl etkiyi yapar.
Evet hocam denmiş. Evet hocam.
Tamam. Başlık atalım o zaman arkadaşlar. Enzimlerin özellikleri diye. Şöyle bir hatırlatayım size enzimleri. Ne olduğunu. Bir hatırlayalım. Şimdi tepkimeyi başlatan, reaksiyonu başlatan en düşük minimum enerjime ben ne diyordum? Aktivasyon enerjisi diyordum. Ve bu aktivasyon enerjisi benim tepkimelerimi başlatıyordu. Enzim tepkimeye girip tepkimeyi hızlandırıyordu ve tepkimeden değişmeden çıkan biyolojik katalizörlere enzim diyordum ben. Ve enzimin etki ettiği maddeye de substrat diyordum. Enzimlerin yapılarına göre de ben kaça ayırmıştım? İkiye ayırmıştım. Basit enzim ve bileşik enzim diye ikiye ayırmıştık. Basit enzim dediğim yardımcı kısım bulunmuyordu. Sadece protein kısmı bulunan enzimlerde. Protein kısmının adına ben ne diyordum aynı zamanda? Apoenzim diyordum. Şeklini çizmiştim. E harfine benziyordu. Bileşik enzimde protein kısımla beraber yardımcı kısımda bulunan enzimlere deniliyordu. Yardımcı kısımda kendi arasında ikiye ayırmıştım. Koenzim ve kofaktör diye. Koenzim kısmı neydi arkadaşlar? Organik yapılı bileşiklerin olduğu kısımdı. Organik yapı örnek vermiştim. Neyi örnek vermiştik? Vitaminleri. Kofaktör kısmında da ne vardı? İnorganik yapılı bileşik kısımlarının olduğu kısımdı. Hani inorganik bileşikler nelerdi? Ona da örnek vermiştim. Mineralleri söylemiştim. Ve onun dışında enzimlerin özelliklerine hiç başlamamıştık. Şimdi enzimlerin özelliklerini tek tek yazalım bir. Bir diyelim. Şimdi ne yapıyorduk? Ne yapıyordu enzim? Aktivasyon enerjisini düşürüyordu ve reaksiyonu aşırı derecede hızlandırıyordu, değil mi? Hemen yazalım. Aktivasyon enerjisini düşürerek reaksiyonları Aşırı derecede hızlandırırlar. Aşırı derecede hızlandırırlar. İkincisi, reaksiyondan nasıl çıkıyordu? Değişmeden çıkıyorlardı değil mi? Yazalım onu da. Reaksiyondan değişmeden çıkarlar. Üçüncüsü, enzimler ne yapılıyordu? Tekrar tekrar kullanılabiliyorlar. Tekrar tekrar kullanılırlar diyelim. Bunu ilerleyen maddelerde daha detaylı anlatacağım. Oturacak kafanıza. Tekrar tekrar kullanılırlar. Dördüncü özelliğim, her enzim sadece tek çeşit reaksiyonu gerçekleştirebilir. Tek çeşit reaksiyonu gerçekleştirebilir. Şimdi buna bir örnek vereceğim. Bir yazın. Aşağıda gözüküyor mu hocam?
Evet hocam.
Tamam. Şunu bir yazın.
Yalnız hocam şöyle problemimiz var.
Hı hı.
Tahtanın bir kısmı parlıyor.
Okurum.
Evet hocam, öğrenciler okursanız mutlu olurum.
Şimdi arkadaşlar bir okuyalım, okuyayım bunu, yazın. Yazdıktan sonra da şu dördüncü maddeyi anlatacağım. Dördüncü maddemiz önemli çünkü. Bir de diyor ki aktivasyon enerjisini düşürerek reaksiyonları aşırı derecede hızlandırırlar diyor. İkinci özelliğinde reaksiyondan değişmeden çıkarlar diyor. Üçüncü özelliğim tekrar tekrar kullanılırlar diyor. Dördüncüsünde de her enzim sadece tek çeşit reaksiyonu gerçekleştirebilir diyor. Örneğinde de H2O2 ok çıkardım, okun altına katalaz enzimi yazdım. H2O yazdım, artı 1/2 O2 diye yazdım. Hocam bana kolonya verir misin? Biraz bakacağım. Kusursuz.
Teşekkür ederim. Bir yazalım bana ona göre dördüncü maddemizi anlatayım.
Arkadaşlar
Yok mu görüntü?
geldi şu an. Bir şey oluyor hocam. Arkadaşlar görüntü var size.
Ben bir bakayım. Hah, geldi. İnternet gidiyormuş.
Şu an düzeldi galiba değil mi?
Tamam. Şurada durduğunda da mı parlıyor hocam?
Hocam evet parlıyor çünkü arkadaki camdan kaynaklanıyor.
Anladım. Yazınca bir yazdık deyin arkadaşlar. Tamam, şu dördüncü maddemizi bir anlatayım size. Şimdi dördüncü maddemiz önemli. Neden? Çünkü diyor ki her enzim sadece tek çeşit reaksiyonu gerçekleştirebilir diyor. Bu ne demek? Şimdi H2O dediğim şey karaciğerimizde bulunan hidrojen peroksit bileşiğimiz. H2O2 dediğim bileşiğimin adı hidrojen peroksit ve karaciğerimizde bulunuyor, tamam mı arkadaşlar? Ve katalaz enzimi sayesinde enzimler biliyorsunuz en başta demiştim ki çok önemli. Enzim olmazsa canlılıktan söz edemem demiştim. Neden önemli? Şimdi onun ikisi arasındaki ayrımı yapacağım. Şimdi bu karaciğerimizde bulunan bir bileşiğimiz olduğu için bunun su ve oksijene parçalanması gerekiyor. Bunun parçalanmasını da iki şey gerçekleştirebiliyor. Birincisi demir atomu dediğim bir atomum var. Bu parçalayabiliyor. Bu hidrojen peroksiti su ve oksijene. Bir de katalaz enzimi parçalayabiliyor. Şimdi siz bu pay biçin, size bir örnek vereceğim. Demir atomu dediğim atomum benim bunu suya ve oksijene 300 yılda parçalayabiliyor. Şimdi herhangi bir canlının 300 yıl ömrü var mı? İnsanların 300 yıl ömrü var mı? Karaciğeri bulunan bir canlının? Yok, mümkün değil böyle bir şey. Ama katalaz enzimi dediğim enzimim bunu su ve oksijene sadece bir saniyede parçalıyor. Siz pay biçin, enzim olmazsa olmaz diye bu yüzden söylüyorum, tamam mı arkadaşlar? Su ve oksijene parçalanması gerekiyor karaciğerde bulunan bu hidrojen peroksit hormonunun. Enzim bunu bir saniyede yapabiliyorken demir atomu dediğim atomun 300 yılda yapabiliyor, tamam mı? O yüzden baktığımız zaman katalaz enzimi ne yapmış? Tek çeşit tepkimede kullanılmış. Neyde kullanılmış katalaz enzimi? Su ve oksijene parçalamak için, hidrojen peroksidi parçalamak için kullanmış. Tek çeşitli reaksiyonu gerçekleştirmiş. Anlamadığımız bir yer var mı buraya kadar? Yoksa 5. özelliğime geçeceğim. Anlamadığınız bir nokta var mı?
Yok hocam dermiş.
Tamam. Siliyorum. 5 diyoruz. Şimdi 5. özelliğim de çok önemli. Tekrar tekrar kullanıldığını, size nasıl kullanıldığını anlatacağım böylelikle. Şu enzimlerin özellikleri diye başlığını da siliyorum çünkü şekil çizeceğim büyük. Anca sığar. 5 diyoruz. Enzimle substrat arasında anahtar kilit ilişkisi vardır. Enzimle substrat arasında anahtar kilit ilişkisi vardır diyorum. Şeklimizi çizelim. Sonra da detaylı bir şekilde anlatayım.
Hocam bir daha okur musunuz denmiş ama.
Enzimle substrat arasında anahtar kilit ilişkisi vardır.
Hocam.
Heh. Bir daha mı? Çok mu parlıyor?
Şuradaki hiç belli olmuyor da nasıl yapsam da. Alabilir miyim hocam?
Alabilirsin hocam.
Vallahi bir şey olabilir.
Bir çizin, sonrasında anlatacağım. Şey yapsak sandalyeyi.
Hocam ne yapacağız? Sandalye böyle mi tutacağız?
Yok getir hocam bakalım.
Bak hocam bak şurası parlıyor ya.
Şuraya bir şey
Gördün ya. Şöyle yaptığın zaman düzeliyor.
Gel hocam şuraya. Bak.
Hocam oradan kaynaklı değil. O perdelerin başka bir renk olması gerekiyor.
Nerede? Şey yapalım, sandalyenin üstüne mont atalım. Şu aşağıdan ışık geliyor mu?
Olmaz. Aşağıdan gelmiyor hocam. Yukarıdan.
Ha.
Beyaz olduğu için kara olması lazım. Anladın mı? Bak. Kara olduğu zaman düzeliyor.
Ha.
Gördün mü hocam?
Şey yapsak, sandalyeyi şuranın üstüne koysak.
Biraz
Mont atsak. Böyle tutamazsın ki.
yani ben şeyi görsünler diye, şekil görsünler yapsınlar diye. Şekil görsünler, çizebilsinler diye tutuyorum sadece.
Nereye kadar çıkacak?
Yani yapacak bir şey yok. Zeynep hocam.
Üçüncünün altında enzim yazıyor. Seda.
Şu an görünüyor.
Her şey enzim substrat kompleksi yazıyor. Var perde kan da etki etmiyor.
Perde var zaten Kaan. Beyaz perde var.
Sınıf değişikliği de yapılamıyor. Aa, görüntü gitti.
Dur Zeynep. Sadece gidiyor işte. Niye gidiyor bilmiyorum.
Yani ya ben şöyle duracağım 2 dakika. Ama anladın mı?
Aynen öyle, siyah perde lazım. Ben dursam şöyle.
Olmuyor ki Zeynep ne kadar sığ.
Evet, biraz sağa çeksem.
Ama önce daha da kötüydü.
Arkadaşlar bir deneyeyim, durun.
Ön tarafa doğru çeksek. Yok Zeynep, yok fark etmiyor. Çek bakalım biraz daha ne yapacağım.